Ve ilk ödülümüzü takdim etmek üzere Evo Holding Yönetim Kurulu'nu sahneye davet ediyoruz. Sevgili Evrim ve Evren Yaşlak bir kez daha sahnede alkışlarınızla. Mikrofon sizde olsun. Ve kıymetli dostlar, Yaşam Boyu Onur Ödülü'yle başlayacağız. O gerçekten bizim hem büyüğümüz, hem canımız, ciğerimiz, kıymetlimiz, abimiz ve ülkemizin baba unvanını taktığı yegane isimlerden biri. Sevgili Orhan Gencebay, alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
Bu dünya.
Evet, Yaşam Boyu Onur Ödülü Orhan Gencebay.
Berhudar olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Klasik bir söz var ama çok güzel. Ödül alanları da kutluyorum. Verenleri de kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ve sizler büyük moral veriyorsunuz insanlarımıza ve gayret motive ediyorsunuz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Süper bir şey. Çok teşekkür ederim. Sizlere iyi akşamlar. En candan sevgi ve saygılarımla mutluluklar diliyorum. Berhudar olun.
Biz teşekkür ediyoruz Orhan Bey. Burada olmanız bizim için büyük bir mutluluk her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.
Orhan abicim, ben organizasyonlarda nadir seninle denk gelirim. Çok seçicisin ama minik böyle bir şımarıklık yapma hakkım olabilir mi?
Efendim? Ne demek rica ederim.
Yıllara dayanarak.
Buyurun.
Canım Türkiye'mi hazırladık biz. Dinleyelim mi senden?
Tabii hepsi hazır ekip olarak.
Oo. Evet, canım Türkiye'm.
Başlatalım arkadaşlar.
Canım Türkiye'm hepimizin canım Türkiye'si.
Bence çok ihtiyacımız var.
Ve ben doğduğumdan itibaren vatanımı çok seviyorum sizler gibi ve yapılacak ne varsa canımız uğruna yaparız. Bunu biz atamızdan öğrendik. Bu böyle de gidecek nesiller boyu. Canım Türkiye'm bizim duygularımızı ifade etmeye çalıştığım bir eserim.
Ya.
Muhteşem.
İnşallah sevmişsinizdir.
Çok güzel.
Çok sevdik.
Hatta biz biraz çalalım istedik ama kırmazsanız ekip arkadaşlarım açarsanız.
İzleyenler sevmiştir.
Haberdar oluruz yani.
Ya şimdi ben burada kendimi görüyorum ve klibi görüyorum.
Evet. Arkadaşlar sesi de açabilirsek Orhan Bey.
Sesi açabilir misiniz?
Canım Türkiye.
Orhan abi.
Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Bizleri kırmadığınız için, şeref verdiğiniz için sonsuz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Alkışlarınızla Orhan Baba'ya.